Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi ikinci cüzün on birinci sayfası Sebe suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor: "Ve ma emvalukum ve la evladukum billati tuqarribukum indena zulfa illa men amene ve amile salihan feulaike lehum ceza'u di'fi bima amilu ve hum fil gurufati aminun." Ne mallarınız ne de çocuklarınız sizi bizim katımıza daha çok yaklaştıran şeyler değildir. Ancak iman edip salih amel işleyenler başka. İşte onlar için işlediklerine karşılık kat kat mükafat vardır. Onlar cennet köşklerinde güven içindedirler. Sebe suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesi. Rabbimize yaklaştıran şeyler nelerdir? Kulu Rabbine yaklaştıran şeyler arasında ne mal çokluğu ne de evlat çokluğu vardır. Mal ve evlat dünya hayatının iki gözde nimetidir. İki gözde nimetidir. Bu nimetler imtihandır. Bu nimetler kişinin kurtuluşu da olabilir, felaketi de olabilir. Bunların şükrünü yerine getiren kurtulur. Ama bunları elde etmek için ahiretini heba eden ise kaybeder. Bunlar Allah'a götüren vesileler de olabilir. Allah'tan uzaklaştıran imtihanlar da. Nitekim infak, zekat, sadaka ile kurtulanlar olacaktır. Cimrilik yapan ise kaybedecektir. Evlatlarını salih yetiştiren kişi bundan sevap alacak, onların terbiyesini eksik veren ise ziyanda olacaktır. Mekkeli müşrikler kimi zaman zengin ve çocuk sahibi olmalarının Allah katında değerlerini arttıracağını iddia ederlerdi. Dünyada en çok oyalandıkları da buydu. Mallarının sayısını arttırma ve çocuklarının kalabalığıyla övünme bu geri kalmış zihniyetlerin özelliğidir. Kendilerinde bir erdemlik, bir fazilet, bir iyilik olmayınca mallarını ve çocuklarını öne sürüyorlar. Allahu Teala insanların ne mallarına, ne suretlerine, ne çocuklarına bakacaktır. Allah katında makbul olan sadece kalpteki iman ve ihlastır. Allah salih amellere bakar. Hesap gününde çocuklar, mal, mevki ve makam ya da şöhret kimseyi azaptan kurtarmayacaktır. Kimse babasının yaptığı iyilikler nedeniyle kurtulmayacak. Kimse oğlunun yaptığı iyilikle de ateşten ve azaptan azat olmayacaktır. O gün ne mal ne evlatlar fayda verir. O gün fayda verecek bir şey varsa şirkten, küfürden, nifaktan arınmış tertemiz bir kalptir. O gün böyle bir kalbin yaptığı salih ameller fayda verecektir. Bunlara yaptıkları amellerin fazlasıyla mukabelede bulunulacaktır. Rabbim bizlerin kalplerini her türlü kötülükten arındırsın ve salih ameller işlemeye muvaffak kılsın. Amin.
yirmi ikinci cüzün on ikinci sayfası Sebe suresinin kırk altıncı ayet-i kerimesi Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kul innema a'izukum bivahide en tekulu lillahi mesna ve furada thumme tetefekkeru ma bi sahibikum min cinneh in huve illa nezirun lekum beyne yedey azabin şedid. Ey Muhammed Aleyhisselam, bunlara de ki ben size sadece tek bir şey tavsiye ediyorum. Allah için ikişer ikişer ya da teker teker kalkın ve sonra düşünün. Göreceksiniz ki arkadaşınızda, yani Muhammed'de Aleyhisselam'da cinnetten eser yoktur. O şiddetli bir azaptan önce sizin için ancak bir uyarıcıdır. Sebe suresinin kırk altıncı ayet-i kerimesi. Tefekkür hakikate açılan kapıdır. Üzerinde hiç düşünmediğimiz için ne çok şeyi inkar ettik değil mi? Günlük hayatta üzerinde belki birazcık düşünsek evet veya hayır diye, diyeceğimiz nice meseleler var ki toptancı bir yaklaşımla ya da ön yargılar nedeniyle hemen kabul etmemişiz. Halbuki üzerine düşünsek böyle yapmazdık. Fakat ön kabullerimiz, örf ve içinde bulunduğumuz ortam bizi üzerinde hiç düşünmeden karar vermeye zorladı. Evet diyoruz ama niye evet dediğimizi bilmeden, sadece ön kabullerimize uygun olduğu için evet demişiz. Ya da hayır diyoruz ama hayır dememizin de makul bir gerekçesi yok. Sadece ön kabullerimize uymadığı için hayır demişiz. Düşünmek, tefekkür etmek ve bunun sonucunda bir karara varmak gerekiyor. Hakkı bulmak, gerçekle yüzleşmek isteyen kişi düşünmeli, tefekkür etmeli ve buna göre karar vermelidir. Hiçbir altyapısı ve hiçbir gerekçesi olmayan kararlar almak doğru değildir. Doğruyu bulmak için kimi zaman taklidi bırakmak gerekir, kimi zaman inadı bırakmak gerekir, kimi zaman kibri bırakmak gerekir, kimi zaman ön yargıları ve ön kabulleri bir kenara bırakmak gerekir. Tefekkür insanı tezekkürü, tezekkür etmeye götürür. Tezekkür ise insanı şükür etmeye götürür. Acaba gerçekten üzerine hiç düşünmeden karar verdiğimiz bir şey var mı? Rabbim bizlere, bizlere düşünmeyi, doğru düşünmeyi ve doğru karar almayı nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.